Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomuza göre ve dünkü altın fiyatlarına göre tüm altın çeşitlerinde yükseliş yaşandığı görülüyor. Sizce altın fiyatlarındaki yükseliş iyi mi kötü mü? Yorumlara fikirlerinizi yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin yirmi sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin yirmi sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin altı yüz seksen dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin yedi yüz iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin üç yüz elli yedi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin dört yüz altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın altı bin yedi yüz on dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yedi yüz seksen sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin sekiz yüz altmış T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin dokuz yüz altmış dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın altı bin sekiz yüz seksen dokuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin dokuz yüz altmış altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz seksen T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik yedi yüz elli beş T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise dokuz yüz yetmiş bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin yedi yüz seksen bir dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.